Merhaba arkadaşlar. Eğer TYT matematik netleriniz 15-20 arasındaysa ya da işte 18 hocam bazen oluyor, 23'e kadar çıktığımda oluyor diyorsanız işte bu netleri bir level yukarıya taşıyabilmek için TYT Mat 20 artı videolarını tanıtmak için bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi pek çok matematik kanalı var. Bir sürü matematik soru bankası var. Alan deneme, hepsi çok güzeller. Hepsi güzel şeyler anlatıyor. Ancak hani öğrencinin bulunduğu level'dan bir tık yukarıya çıkması nasıl olura kafa yoran çok fazla materyal bulamıyorsunuz. İşte TYT Mat 20 artı videoları size bu 20 civarında matematiği bir, daha kolay yapmanızı sağlayacak. İki, eğer yapamıyorsanız da size yaptıracak olan bilgileri içeriyor. Yani bu level'da işte mesela bazı soruların çözüm tekniklerinde kısa yollar önermesi ya da bazı konuların öğrenci tarafından zor anlaşılan konuların daha kolay anlatılır hale getirilmesini sağlamak için matematik öğretmenlerimiz sevgili Gürhan hocamız ve Hakan hocamız bu videoları çekti. 20 artı videolarını izlemek için TYT Mat 20 artı playlistini, oynatma listesini açabilirsiniz. Orada 20 artı videolarını göreceksiniz. Bunun devamı da var arkadaşlar. 25 artı, 30 artı videoları var. AYT için yine 25 artı, 30 artı, 30'a kadar giden videolarımız var. Ve hani çok özel sorulardan oluşan Mat Master serisi var. TYT ve AYT'de yaklaşık 60 videodan oluşan. Bütün bunları izleyebilirsiniz ve matematik netlerinizdeki değişimi görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi yani pek çok kaynak var. Pek çok video izleyebilirsiniz, soru çözümü izleyebilirsiniz. Ama bulunduğunuz level'dan bir tık yukarıya çıkmanızı sağlayacak, sizin yaptığınız hataları ya da yapamadığınız soruların içeriğini iyi analiz edilmiş bir şekilde bu videolarda sizlerle paylaştık. Önerilenler kısmında ve videonun sonunda bu playlisti sizlerle paylaşacağım. Umarım çok faydalı olur. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.